Tengo il ritmo e ascolto l'urlo dell'umanità che lascia la zona grigia e da domani non ci sarà. Che hai dato tempo al tempo, trovi il tempo per
İyi dileklerimi sunuyorum Türkiye insanlarına bu ve de bu
The people of Turkey and to this country for the appalling disaster that happened here a couple of weeks ago.
yer almış olan deprem felaketinden dolayı herkes, bütün etkilenenlere başsağlığı diliyorum ve gerçekten şok edici bir haber.
My deepest sympathy for everybody affected and my deepest sympathy to the country. It is shocking in a world of terror. Turkey is a hugely important country to talk about today.
Türkiye çok önemli bir ülke. Bulunduğu
Turkey, obviously, is important because of its geolocation, where it sits in the eye of the ever-swirling political and environmental hurricane that blows ceaselessly about it.
konumu sebebiyle. Bundan da bahsetmek istiyorum tabii ki. Coğrafi konumu nedeniyle önemlidir. Durmaksızın esen, sürekli dönen siyasal ve çevresel kasırganın gözünde rahatsız bir şekilde kapana kısılmış olduğunu söylemek belki daha mümkün.
It has no choice. And yet, where we can the European Union, the always incendiary politics of the Middle East, the new gangsterism in Russia, its northern neighbor, its access to the sea, its through road to the stands, its twin rivers and their supply of water, its dynamic culture, its dynamic people.
Avrupa Birliği'nin dev ekonomisini ve Orta Doğu'nun her zaman kışkırtıcı siyasetini ya da kuzey komşusu Rusya'nın yeni gangsterliğini, denize erişimini, Stanzlara giden geçiş yolunu, ikiz nehirlerini, bunların arzını düşündüğümüzde, suyu ve dinamik kültürü ve insanları düşündüğümüzde Türkiye'nin konumunu bu çalkantılı siyasi, ekonomik ve çevresel girdabın tam merkezinde düşünün.
We rarely consider Turkey's position at the very center of this churning political, economic, and environmental maelstrom. But I did, and I still do.
Evet, yaptım, düşündüm ve hala yapıyorum.
The world can ignore some countries, but it can never afford to ignore Turkey.
Dünya bazı ülkeleri görmezden gelebilir ama Türkiye'yi asla görmezden gelebilemez.
Özal was